Merhaba değerli öğrenciler. Bugün Türkçe dersimizin konusu dil bilgisidir. Dil bilgisinden noktalama işaretlerini işleyeceğiz. Hadi bakalım. Noktalama işaretleri hangileriydi? Hatırlayalım. Okumayı ve anlamayı kolaylaştıran işaretlere noktalama işaretleri denir. Noktalama işaretlerinden biri noktadır. Nokta ne zaman konulurdu? Tamamlanmış cümlelerin sonuna konan işarete nokta denir. Biten cümlelerin sonuna nokta koyulur. Hadi örneklere bir bakalım. Bugün hava çok sıcak. Nokta. Babam işten erken geldi. Nokta. Kar yağınca kar topu oynamayı çok severim. Nokta. Öğretmenimiz hasta oldu. Nokta. Bugün çok yoruldum. Nokta. Bunlar örneklerimizdir. Virgül. Bakalım virgül ne zaman konulur? Cümlelerde sıralama bildiren sözcüklerin arasına virgül koyulur. Yani sıralama varsa virgül de olması gerekiyor. Pazardan elma, virgül, portakal ve erik aldım. Burada meyvelerin sıralaması var ve böylece virgül ile ayrılmıştır. Arkadaşlarım Ayşe, virgül, Selim, virgül, Efe ve Can bize geldiler. Ben en çok dondurma, virgül, kek, virgül, meyve suyu severim. Hayvanat bahçesinde maymun, virgül, kaplan ve zürafa gördüm. Bugün toplum, virgül, Türkçe, virgül, matematik derslerimiz var. Bunlar değerli çocuklar örneklerimizdir. Soru işareti ne zaman koyardık? Hatırlayalım. Soru bildiren soru cümlelerin sonuna soru işareti koyulur. Gelin örneklere bir bakalım. Bugün bize gelecek misiniz? Soru işareti. Bahçedeki bisikleti kim aldı? Soru işareti. Nerede top oynadınız? Soru işareti. Anne, çantam nerede? Soru işareti. Elif Sena'yı gördün mü? Soru işareti. Bunlar örneklerdir. Ünlem işareti bakalım nerede ve ne zaman konulur? Korku, sevinç, heyecan, kızgınlık gibi duyguları bildiren cümlelerin sonunda ünlem işareti kullanılır.
Örneklere bir bakalım. Eyvah, süt taşmış! Ünlem işareti. Yaşasın, sınıfımı geçtim! Ünlem işareti. Ay! Ünlem işareti. Elim yandı. Aferin, iyi bir iş başardın! Ünlem işareti. Of! Ünlem işareti. Çok canım sıkılıyor. Bunlar örneklerdir ve hatırlayalım. Ünlem işareti korku, sevinç, heyecan, kızgınlık gibi duyguları bildiren cümlelerin sonunda konulur. Kesme işareti. Kesme işareti değerli çocuklar, özel isimlere, yer adlarına gelen ekler kesme işareti ile ayrılır. Yani bu özel isimlere ek varsa kesme işareti ile ayrılacak. Örneklere bakalım. Babam yarın Mavrova'ya gidecek. Burada özel isim Mavrova'dır. Mavrova'ya gelen ek ya'dır ve böylece ya eki özel isim ya ekinden kesme işaretiyle ayrılmıştır. Diğer bir örnek, Atatürk'ü çok seviyoruz. Burada özel isime gelen ek ü'dür. Nasıl ayrılmıştır? Üst kesme işareti ile ayrılmıştır. Annem Cihan'a kazak aldı. Zeynep'in kolu kırılmış. Hasan'ın ablası bize çikolata almış. Bunlar diğer örneklerimizdir ve örneklere güzelce bakmanızı rica edeceğim. Konuşma çizgisi. Konuşma çizgisi hatırlarsınız genelde metinlerde çok vardır. Karşılıklı konuşmalarda konuşan değiştikçe konuşma çizgisi sözlerin başına konur. Örneğe bir bakalım. Burada iki kişinin konuşması var ve karşılıklı konuşuyorlar. Ama sözlerin başında konuşma çizgisi bulunuyor. Hadi örneğe bakalım. Adın ne? Barış. Okula gidiyor musun? Evet. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Doktor. Aferin. İşte burada konuşmada konuşma çizgileri ile sözlerin başında konuşma çizgileri konulmuştur. Kısa çizgi. Satır sonuna sığmayan kelimelerin hecelerini ayırmada kullanılır. Yani genelde bunlar defterimizde hani sözcükler yazıyoruz ya ve sonunda sığmıyor. Böylece bu kısa çizgiyle sözcükleri ayırıyoruz. Yazı yazarken satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmada kısa çizgi kullanılır. Mesela sığmayan böylece bu şekilde sığmadı. Yani nasıl ayırdık? Sığma, kısa çizgi, yan.
Aynı yukarıdaki cümlede olduğu gibi ayırmış olduk. Başka bir örnek inceleyecek olursak, ihtiyarların işe yaramadığını söyleyenler ne söylediklerini bilmeyen kimselerdir. Burada söyledikleri sözcüğü sığmıyor. O yüzden nasıl ayırdık? Söyledik, kısa çizgi, lerini bilmeyen kimselerdir. Bu şekilde ayırmış olduk. Kelimeleri hecelere bölmek için de kullanılır kısa çizgi. Mesela K, L, bek. Burada bu kelimenin hecelere böldüğümüz zaman kısa çizgiyle bölmüş oluyoruz. Diğer örnekler de aynı şekildedir. Evet değerli çocuklar, noktalama işaretlerimiz bu kadardı. Ben şimdi size bir metin veriyorum. 2 sayfalık bir metindir. Metinin adı Meraklı Balık. Burada noktalama işaretleri yok. Fark ettiğiniz gibi siz parantezin içinde doğru noktalama işaretlerinizi koymanızı rica edeceğim. Yani önce metini güzelce okuyacaksınız. Ondan sonra hangi noktalama işareti gelmesi gerekiyor düşünüp parantezin içine koyacaksınız. İlk örnek, uzak denizlerin birinde yavru bir balık yaşarmış. Burada parantezin içinde hangi noktalama işareti gelmelidir? Burada nokta geliyor. Ve böylece aşağıya doğru metini, 2 sayfalık metini güzelce okuyacaksınız. Diğer bir sayfamız da bu sayfadır. Bunu güzelce okuduktan sonra doğru noktalama işaretleri doğru yerlerde koymanızı rica edeceğim. İyice düşünmeniz gerekiyor. Ama ben size yardımcı oldum ve diğer sayfalarda bunun sonundaki sayfalarda ben size doğru noktalama işaretlerinin kullanımını paylaştım. Ama unutmayın, önce siz kendiniz çabalanacaksınız. Kendiniz noktalama işaretlerini koyacaksınız. Kontrol etmek için ben size yardımcı oldum ve burada birinci sayfanın noktalama işaretleri bu şekilde olmalıdır. İkinci sayfadaki noktalama işaretleri de bu şekilde olmalıdır. Bunları siz kendiniz önce yazdıktan sonra kontrol edebilirsiniz. Başarılar çocuklar ve kendinize iyi bakın.